Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Bugün korku oyunu olan The Ghost'ta Cadılar Bayramı'nı bitirmeye çalışıyoruz. İyi seyirler.
Professional work.
Bu arada arkadaşlar, oyunun amacı beş dakika hayatta kalmak.
Drop item. On my way. Drop item. Okay.
Ay, önüme çıkma lan. Şuna bir mermi doldurmamız gerek. Aha, çıktı. Ama var ya. <laughs> Hayatımdaki galiba tüm şansımı kullandım. Neyse. Çıkalım şuradan. Yalnız oyunun grafiklerini çok güzel yapmışlar. Ben açıkçası çok fazla beğendim. Evet, canavar geliyor. İçeride mermi var mı? Ah be. Acaba şöyle aradan sıyrılabilir miyiz? Ay, gittik valla. Lan pusu kurmuş burada. Kaç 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 kaç. Oğlum diğerleri ne yapıyor ya?
Hey dostum, kanala abone olmadığını görüyorum. Aha. Aha. Sazan sürüsü.
Let me.
Oho. Şu an bir tuz bitse var ya, fena naneyi yedik. Um. Bacaklara bak. Hadi kardeşim. Şu odadan hızlıca çıkalım. Kaç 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 kaç. Haydi. Az kaldı ya. Bitireceğiz bu oyunu, haydi. Sıkıştırsa var ya kesin öldüm. Aa, gittim. Haydi otuz saniye kaldı ya. Yap, başardık neredeyse. Dur hele şunu alayım. Bu mumları yakınca acaba ne oluyor ya? Neyse. Hadi bit artık. Ve bitti sonunda. Eğer başka bir mod isterseniz lütfen kanala abone olun ve bu video için bir destek. Bir sonraki videoda görüşürüz.